İyi günler değerli insanlar. Bugün günlerden 19 Mayıs 2023 Cuma, saat 15:45 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun kankalar. Siz de kanaldaki tüm haberleri ve yapay zeka tahminlerini kaçırmamak için Hayat TV Mobil uygulamasını açıklamadaki linkten indirebilir ve kanala abone olarak gelişmesini sağlayabilirsiniz. Günlük bütün burç yorumları. Koç arkadaşlık ilişkilerinizde elinizden geleni yapsanız da beklediğiniz karşılığı göremeyebilirsiniz. Kimin gerçek dostunuz kimin sahte olduğunu iyi ayırt edin. Koç günlük burç yorumu. Bu yeni ay maddi konularda yeni adımlara, yeni iş ve kazanç kapılarına işaret edebilir. Maddi konularda risk ve hırslardan uzak durmanız gerekebilir. Koç burcu davranışlarınızın sonuçlarını önceden düşünmek size her zaman avantaj sağlar. İddialarınızın arkasında durmak isteyebilirsiniz. Her şeye tam olarak hakim olduğunuzu zannederken karşılaşacağınız durumlar, duyacağınız sözler sizi yeniden değerlendirme yapmaya itebilir. Boğa sessiz kalmak istediğiniz bir dönemde olsanız da sevdikleriniz buna izin vermeyebilir. Duygusallık ve gerçek hayatın dengesini kurma becerileriniz ön planda olabilir. Boğa duygusal olarak kendinizi çok verimli hissedebilirsiniz. Bilhassa ilişki içerisinde kendinizi ifade edebilmekte hiç tereddüt etmeyebilir ve başarılı olabilirsiniz. Boğa günlük burç yorumu. Burcunuzdaki yeni ayla yaşamınızda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Kişisel önceliklerinizi belirlerken ölçülü ve tutarlı davranmayı ihmal etmeyin. Boğa burcu çalışma ortamınızdaki sorunlar karşısında ilişkilerinizi düzenlemek isteyebilirsiniz. Profesyonel bir duruş sergilemeniz gereken bir gündesiniz. Şahsi konuları işinizin dışında tutmak olası gerilimlerin ve tartışmaların önüne geçecektir. İkizler aşk konusunda verdiğiniz emek ve gördüğünüz emeğin dengede gittiğinden emin olmalısınız. Sağlığınızla alakalı olumlu gelişmelerin yaşanması mümkün. İkizler günlük burç yorumu. Bu yeni ay yeni farkındalıklar getirebilir. Rüyalarınız ve sezgileriniz çok güçlü olabilir. Gündelik yaşamda ise dalgınlık ve sakarlıklara dikkat etmelisiniz. İkizler Burcu hukuksal konularda kendinizi tek başınıza ya da tek bir veriyle savunmaktan vazgeçmelisiniz. Bilgi sahibi olmak. Bu konuda işi bilenlerden danışmanlık almak size yeni bir bakış açısı getirebilir. Eğitimin sadece defter kitapla değil tecrübeyle de sabit olduğunu fark edeceğiniz durumlar söz konusu olabilir. Yengeç arkadaşlık ilişkileri hususunda dedikodulara fazla önem vermemelisiniz. Etrafınızda yalan haberler dolaşarak yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Yengeç günlük burç yorumu bu yeni ay yeni dostluklara işaret edebilir. Sürpriz dostlar ve sosyal çevreler edinebilirsiniz. Ancak güçlü figürlerle de yüzleşmeniz gerekebilir. Yengeç burcu maddi konulardaki beklentilerinizin sizi üzmemesi için gelir gider dengenizi iyi korumalısınız. Yaşadığınız çeşitli sorunların faturasını kendinize ya da başka insanlara kesmek yerine bunların çözümüne odaklanmalısınız. Fevri çıkışlar yapmaktan kendinizi koruyun. Aslan bu aralar okuduğunuzu iyi anlamalı ve doğru cevap verdiğinizden emin olmalısınız. Aşk konusunda partnerinize kendisini ifade etmesi için bir şans verin. Aslan günlük burç yorumu bu yeni ay yeni görev ve sorumluluklara, yeni bir pozisyon ve kararlara işaret edebilir. Ancak hırsları ve riskleri iyi tartmalı ve temkinli davranmalısınız. Aslan burcu duygularınızın ve sözlerinizin geçerliliğini kabul ettirmek için karşınızdaki kişiyi zorlayabilirsiniz. Bunu yapmanın size ya da ilişkinize bir katkısının olduğunu, iyi niyetli hareket ettiğinizi düşünebilirsiniz. Ancak alacağınız geri dönüşler bu anlamda bir revizeye gitmeniz gerekebilir. Başak bugünlerde özel isteklerinizi gerçekleştirecek istikrar ve cesarete sahip olsanız da, kendinizi yorgun ve bir şeyler yapmak istemezken bulabilirsiniz. Başak günlük burç yorumu bu yeni ay yeni bir keşif ve maceraya işaret edebilir. Ancak sağlığınıza dikkat etmeyi ve gereksiz risklerden uzak durmayı ihmal etmemelisiniz. Başak Burcu sağlığınız ve bedensel görünüş konusunda doğru yöntemler izlediğinizden emin olmalısınız. Herkesin ihtiyacı ve çözümü farklı olacağı için bazı yöntemlerin sizde işe yaramamasına karşı tepki göstermekten vazgeçin. Bugün ev, çalışma ortamınızı düzenlerken alışkanlıklarınızı da gözden geçirerek ilerleyebilirsiniz. Terazi aşk konusunda bir şeyleri yanlış anlamadığınızdan emin olmalısınız. İkili ilişkiler konusunda düşünceli tutumunuzu korumanız gerektiğini hep hatırlamalısınız. Terazi günlük burç yorumu. Bu yeni ay yeni bir işe veya ortak bir girişime işaret edebilir. Sizi daha mücadeleci kılarken sezgilerinizi de keskinleştirebilir. Aşkta bazı ödünler vermeniz gerekebilir. Terazi burcu partnerinizden alacağınız bazı geri dönüşler canınızı sıkabilir. Bu fazla ilgi ya da kendinizden çok başkalarına gösterdiğiniz ilgiyle alakalı olabilir. Sevdiğiniz herkese ve her şeye ayırdığınız zamanların farkına varın. Önceliklerinizin dengesini koruyun. Akrep çabanızdan kaynaklı olacak gelişmeler size keyifli gelebilir. İlişkinizdeki anlaşmazlıkların çözülmesi ve bunların kolaylıkla olması size çok iyi gelebilir. Akrep günlük burç yorumu. Bu yeni ay ilişkilerde yeni başlangıç ve adımlara işaret edebilir. Ancak karşınızdaki kişinin şu ana dek görmediğiniz bazı yönleri şaşırtıcı olabilir. Akrep burcu yorgun olabilir. Sorumluluklarınızdan dolayı kendinize zaman ayıramayabilirsiniz. Bununla ilgili düşüncelerinizi ifade ederken olayı sadece kendi açınızdan değil eşiniz, aileniz açısından da değerlendirmelisiniz. Bir arada yaşamanın gereklerinden birinin de saygı ve empati olduğunu unutmadan hareket edin. Yay bugünlerde özellikle aldığınız ürün ya da hizmetlerden memnun kalmayabilirsiniz bu yüzden önemli alışverişlerinizi ilerleyen zamanlara sarkıtabilirsiniz. Yay günlük burç yorumu. Bu yeni ay yeni bir rutine, beslenme, diyet programına, sağlık rutinine işaret edebilir. Gündelik yaşamınızı yeniden düzenleyebilirsiniz. Yakın çevrenizdeki güçlü simalardan etkilenebilirsiniz. Yay burcu yakınlarınızla bir araya geldiğiniz zaman birbirinizle ilgili fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Farklı görüşlere açık olsanız da bunları kabullenmekle ilgili sorunlarınız olduğunu fark edebilirsiniz. Fanatik bir tutum sergilemek ilişkilerinize zarar vereceği için duyduklarınızı dikkate almanızda fayda var. Oğlak son zamanlarda mükemmeliyetçi haliniz aslında iyi niyetli olsa da partneriniz kendisini Yetersiz hissedebilir ve ilişki içerisinde bir takım problemler yaşanabilir. Oğlak günlük burç yorumu bu yeni ay yepyeni bir aşka işaret edebilir. Sevdiklerinize odaklı bir dönemden geçerken tutku ve heyecanlarınız noktasında aşırılıklara dikkat etmeniz gerekebilir. Oğlak burcu beklenmedik ödemeler ve borçlanmalarla ilgilenebilirsiniz. Alacaklı ya da verecekli olduğunuz fark etmeksizin hem iş ortamında hem aile ortamında bu gibi durumların normal olduğunu kabul etmelisiniz. Her zaman kuralına göre yaşamak mümkün olmayabilir. Kuralların getirdiği sonuçları da tüm açıklığıyla görmelisiniz. Kova bugünlerde mesleki anlamda olumlu bir süreçtesiniz. Maddiyatınızın yeterli geleceği, kariyerinizde olumlu bir sürece geçeceğiniz bir dönemdesiniz. Kova günlük burç yorumu bu yeni ay bir taşınmaya, yeni bir eve işaret edebilir. Aile bireyleriyle bolca iletişim içindeyken daha önce karşılaşmadığınız taraflarını görebilirsiniz. Kova burcu sizin için en iyi kararı siz verebilirsiniz. Son söz hakkı sizde olsa da, bu kararda çevrenizden, işinizden aldığınız etkileşimler de belirleyici olacaktır. Kendinizi sadece düşüncelerinize göre değil, bulunduğunuz ortama ve zamana göre de uyarlamalısınız. Balık hayatınıza bir takım yeniliklerin girdiğini görebilirsiniz. Olumlu yönde istediğiniz değişimleri gerçekleştirmeye başlamak için oldukça uygun bir dönemdesiniz. Balık günlük burç yorumu bu yeni ay yeni bir iletişim çevresine veya yeni bir eğitime işaret edebilir. Yeni kontaklar, bağlantılar kurabilirsiniz. Kontrolünüz dışı gelişmeleri göz ardı etmemelisiniz. Balık burcu başka kaynaklardan edindiğiniz bilgilerin ne derece doğru olduğunu iyi araştırmalısınız. Bazen güvendiğiniz, anladığınız ya da bildiğiniz gibi olmadığında bu sizi öfkeli hale getirebilir. Öfkenizi kontrol altında tutmak ve makul sonuçlar alabilmek için insanlarla olan paylaşımlarınızı yeni bir ölçüt belirleyerek yapmalısınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.